Evet, kalkma zamanı. Hadi bakalım. Kalk hadi Şakir, kalk. Kahvaltı hazır. Hadi Şakir.
Biraz çabuk olur musun? Ben de hazırlanacağım Şakir.
Televizyonun kumandasını gördün mü Şakir?
Ben ne yapıyorum burada Şakir?
Anne bana uzatır mısın?
Al bakalım yavrum.
Ekmek alabilir miyim?
Karıcığım kumandayı gördün mü?
Ödevini yaptın mı Şakir?
Ödevin nerede Şakir? İstanbul'un kurtuluşu ne zamandır Şakir?
Ne güzel bu sıcakta serinliyoruz. Oh soğuk soğuk su savaşı.
Bana marketten şunları alır mısın Şakir? Çöpü atar mısın Şakir?
Kumanda ne oldu Şakir?
Ödevini yaptın mı Şakir?
Laptopumu tamir eder misin Şakir?
Bana video oyunu açsana Şakir.
Sırtımı kaşısana Şakir.
Ödevin bitti mi Şakir?
Laptopum yine bozuldu. Bakar mısın Şakir?
Kumanda nerede Şakir?
Daha hızlı kaşı Şakir.
Sırtıma masaj yap Şakir.
Çantanı hazırladın mı Şakir?
Mouse çalışmıyor Şakir.
Kumanda hala yok Şakir.
Aşağıyı kaşı Şakir.
Bastır iyice Şakir.
Dişini fırçaladın mı Şakir?
Klavyem çalışmıyor Şakir.
Beter mi dedi yeter mi dedi.
Yeter!
Tamam sağ ol.
Daha fazla dayanamıyorum.
Neye oğlum?
Her şeye, kumandaya, ödeve, alarma, sırt kaşımaya, okula, otobüse, yağmura. Ben biraz hava alıp geleceğim. Sakinleşmem gerek. Oh.
Aa, kumandayı buldum Şakir.
Ah! Ah! Ay! Ah! Ay! Yardım edin! Yardım edin! İmdat! İmdat!
Ha? E, Ne oluyor orada?
Ay! Oh, teşekkürler genç adam. İşte böyle tek başına olunca her şeye yetişemiyorsun.